Merhaba değerli dostlarım, ben Zafer Ceylan. Borsa Kripto Zafer kanalına hoş geldiniz değerli dostlarım. Öncelikle burada anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir değerli dostlarım. Burada anlatacaklarım size ciddi şekilde zarar verebilir değerli dostlarım. Video başlamadan önce değerli dostlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın değerli dostlar. Evet değerli dostlar, video like'ı kesinlikle bırakmayı unutmuyoruz. Pazar günkü canlı yayını büyük ihtimal cumartesi günü yapacağım. Pazar günü işim var. O yüzden büyük ihtimal canlı yayını bir aksilik olmasa 9.30'da yapacağız arkadaşlar. Mutlaka bekliyorum. Gelin canlı yayına. Şimdi evet arkadaşlar, endeks yorumumuz Borsa İstanbul 100 endeks yorumu haftalık bir yorum. Geçen hafta biliyorsunuz özellikle bu 7900 rakamı burada küçük bir fincan kulp var dedik. Özellikle 8055'e kadar bir yükseliş beklediğimi ve böyle bir şekilde bu başlık atmıştık ve baktığım zaman nokta atışı olmuş değerli dostlarım. Nokta atışı olmuş. Bu yükselişin de devamı gelmesi için değerli dostlar biliyorsunuz şuradaki tepenin geçilmesi lazım. Bu tepe geçildikten sonra 8274 ve ondan sonra 8562 rakamını izleyeceğiz. Şimdi burada baktığım zaman artık yükselen tepeler, yükselen dipler görüyorum arkadaşlar. Bu da ne demek oluyor? Bugün özellikle şuradaki gap boşluğunu Telegram kanalında zaten söylemiştim. Bu gap boşluktan sonra döneceğini söylemiştim. Burada yükselen tepeler ve yükselen dipler olduğu için arkadaşlar bu bize ne söylüyor arkadaşlar grafik olarak? Yani bu yükselişin gelebileceğini bize söylüyor. Tabi 618 bölgesi yani 8055 bölgesi geçilme takdirde yani. Evet, burada da biraz dilim sürtüştü, kusura bakmayın. Yani 8055'ten sonra 8274 ve 8562 bu şekilde izliyor olacağız. Tabi burada şu alanda baktığım zaman özellikle bugün şu görmüş olduğunuz buz mavisi 7951. Şimdi burada bu rakam toplamda 4 tane direncimiz var arkadaşlar. Bunlar istiyorsanız not alın veya aklınızda tutun. 7951, 8055, 8274 ve 8562, yani yıl sonuna kadar bu seviyeyi bence biz izleyeceğiz diye düşünüyorum. Şimdi biliyorsunuz endekste Kendi şahsi beklenti hedeflerim 9700, 10.000 ve 13.000 hedeflerim var değerli dostlar. Burada şimdi 3 tane de desteğimiz var arkadaşlar. Şimdi burada baktığım zaman özellikle 8 günlük, 21 günlüğü şu noktada kes verdiği için hatırlıyorsunuz burada zaten bir fincan kulptan bahsettik. Ortalama 8055'e kadar o gerçekleşti oradaki fincan kulpumuz. Burada bilakis 21 günlük ortalama her zaman dedik yani şuralı görüyorsunuz şuradan 8 gün ve 21 günlük olayı şimdi bizim üstüne attığımız için ve al verdiği için tekrardan destek olarak izleyeceğiz. Birinci bölgemiz. Şimdi birkaç tane de tabi destek vereceğim. Bunların üstünde kaldığı sürece bu yükseliş senaryosu zaten ben yükseliş bekliyorum işin gerçeği. Bu rakamlardan bir tanesi 7852. Bu desteği unutmayın. İkincisi ise özellikle şu Fibonacci rakamı 0382 yani 7756. Bu iki rakamın üstünde kaldığı sürece değerli dostlarım 3 aşağı 5 yukarı iğne atar bilmem ne yapar. Ama bu rakamların üstünde baktığım zaman zaten kanala baktığım zaman bir yükseliş trendi görüyoruz. Yani 2 destek 4 direnç şeklinde Borsa İstanbul'umuzu haftalık bir şekilde tekrardan izliyoruz. Buradaki önemli seviye tekrar söylüyorum 8055 rakamıdır arkadaşlar. Evet değerli dostlar, bu arada Twitter kanalımda katılırsanız sevinirim. Zafer Ceylan olarak aratırsanız biraz önce Bitcoin ve XRP, Doge, Jasmy, FED hakkında grafik olarak güzel formasyon olduğu için paylaşmak istedim. Zaten bunları biliyorsunuz bir yıldır elimde tutuyorum. Ve özellikle bu Vertu'yu bugün tavan oldu. Vertu dün paylaşmasını yaptım arkadaşlar. Gerçekten de çok muazzam bir grafiği var arkadaşlar. Zaten izlerseniz anlayacaksınız. Burada şu arkadaş şey yapıyor arkadaşlar. Twitter'da bu arkadaş artık pazarlıyor mu desem, yönlendiriyor mu desem, nasıl anlarsanız anlayın değerli dostlar. Ama bu arkadaş herhangi bir hedef vermemiş, bir şey yapmamış. Ama ben noktasına kadar ve düzeltme yaparsa nereye kadar gideceğini sizlere anlattım. Ve birkaç tane, daha doğrusu 3-5 tane var bunun gibi. Mesela Smart arkadaşlar, bakın Smart hangi tarihte biz paylaşmışız? 25 Eylül'de ben bu arkadaşı ortalama bakın nerede? Tam şurada filama hizasında 14.74'ten 34 lira Hedef vermişim arkadaşlar. Bakın 14.74'ün altında stop vermişiz. Tamam mı? Ve hisse bugün 34 filama uzun vadeli 33.90 33.80'den formasyonu kapattı. Yani şeyi kapattı. Bu arada aynı şekilde Seyitler Kimya'da güzel bir formasyon var. Bugün bir atak yaptı. Tavana kadar hatta ilaç sektöründe Telegram kanalında paylaştım. Bir atak yaptı ama %8, %9 geri ufak biraz çekilmeler oldu. Bilakis bu filamanın çalışmasında 8 civarı kırılım başlar arkadaşlar. Tabi Pınsu'da güzel bir fincan kulp. Arkadaşlar isteyen arkadaşlarım buradan takip eder. Geçen haftaki zaten endeks yorumumuz buyurun burada. Ve 8050-8079 dirençlerini vermiştik. Bakın gap boşluğunu da almış. Güzel, yani değişen bir şey yok ve EHEO'yu soran arkadaşlara muazzam bir tekniğiyle çalıştık. Videosu duruyor. Bunda da şu anda herhangi bir bozulma yok arkadaşlar. Pazar günü, pardon yarın canlı yayına gelirseniz EHEO'da olan arkadaşlara yardımcı olmaya çalışırız. Evet değerli dostlar, sizlerin canını fazla sıkmayalım, uzatmayalım daha doğrusu. Mutlaka şu beğenilerinizi arkadaşlar, sizlerin like'larınızı arttırmanızı bekliyorum. Bol kazançlar inşallah, yani grafiklerimin faydası oluyordur. Bu arada GSD Holding'de birkaç arkadaşım sitem yapmıştı arkadaşlar. İnanın bakın yine diyorum, yine diyorum. GSD Holding ben ona 3 sene verdim. Ortalama 1 senesi geçti. Zamanında bunun gibi kağıtlar çok silkelediler. Ama sağlam bir şirket. Bakın 6 TL defter değeri var arkadaşlar. Yapmayın etmeyin. Gerçekten de sabırlı olun. Bugün 4 direncini kırdı. Özellikle 4.25 direnci kırıldıktan sonra filama hedefi ortalama 8.10'u gösteriyor. Yani teknik olarak ben size söylüyorum. Şirketin zaten temel anlamda da iyi ama patron istemiyor maalesef. Bende olan bir şey yok. Elimde bir lot bile dahil yok arkadaşlar. Sizden ricam gerçekten de GSD Holding olan elinde tutsun. Bilakis 4.25'i bir teknik anlamda geçilmesini görelim. Evet. Tekrardan bol kazançlar arkadaşlar.